Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hediyelerimi topluyorum hemen. Ya ben neden güne hep burayı temizlemekle şey yapıyorum, başlıyorum. Alın size yangın tüpü. Her gün ben burayı temizliyorum ya. Çocuklar, dökmeyin pis pis her yere her şeyi. Bak takılmıyor. Heh. Hemen çocuklarımı çağıracağım buraya. Ben bunun bu kıyafetini çok sevmiyorum artık. Değiştirelim bunu arkadaşlar. Çok süslü böyle kıyafet mi olur? Gözlük takmasak olmuyor mu ayrıca? Gözlüğü çıkartamıyor muyuz? Çıkartamıyoruz galiba. Çok yakıştı. Kurdale de çok yakıştı. O zaman pembe gözlük takacağım işte. Ay, unicornlu kıyafet giydirelim mi Bubu'ya? Etekli değil ama olsun. Ya da şu etekli elbise hiç giydirmedik. Kar taneli. Bu da güzelmiş. Burada bir gökkuşağı resmi var. Kim yaptı acaba? Hemen çağıralım çocukları buraya arkadaşlar. Gelin bakalım hepiniz. Bu ödevleri niye yapmadınız siz? Bak ben bu ödevleri size verdim. Siz neden yapmadınız? Hepsi darmadağın yerde. Herkes buradan ödevini alıp alıp yapacak. Duydunuz mu beni? Çok ayıp. Bak bir tane de şurada var. Hep atmışsınız yerlere. Çok ayıp. Biri tabletini de atmış oraya. Bak bakıyor, tabletle oynamayı çok sevmiyorlar anlaşılan. Balıklara yem verelim. Bir de şu kartlarımızdan açalım bir tane. Cırt diye yırttım açtım. Hepsi de penguen kartı geldi. Bak bir tane buraya. Bir tane de buraya. Diğeri demek ki aynıymış. Balıklara da yem verdiğimize göre arkadaşlar, çişi gelen var mı? Bak sonra bana çişim geldi demeyin çocuklar, tamam mı? O müzik dinlemek istiyormuş. Şu odamıza bir geçelim. Hayır, bu odamız değildi. Bir dakika, yanlış geçtik. Biyoloji odamızı arıyorum. Burası. Buradaki hayvanlarımıza bakalım bir önce, nasıllar, iyiler mi? Bak mesela bu oyuncak istiyor. Aa, sana tavşanlı oyuncak. Bu da oyuncak istiyor. Sana da yün. Aa, sana da ahtapot vereyim. Güzelce oynayın.
Hayvanlarımızdan birini büyütelim mi arkadaşlar? Şu koyunu büyütelim mi mesela? Bir dakika dur, hasta oldu bu. Önce ateşine bir bakalım. Çok yüksek. Gittikçe yükseliyor. Al sana buz torbası. Şu koyunu büyütmeye karar verdim ben. Ona hoşça kal diyeceğiz. Güle güle koyuncuk. Hoşça kal. Bak gitti o arkadaşlar. Şimdi şunu mu alsak? Bunu aldık ama var bundan bize, var mı? Kızıl pandaymış bu. Bundan yok bize, hiç gelmedi herhalde. Daha çok var. Birazdan bakarız ona o zaman. Arkadaşlar şunu değiştirelim bir bakalım başka ne varmış. Kurbağayı inceledik. Ha, başka yokmuş. Bunu incelemiş miydik? Buna bakmış mıydık, bu ne? Bir dakika. Aa, bu mercan. Bakın arkadaşlar. Deniz anası mı yoksa? Deniz anasıymış bu. Tekrar böyle minik oluyor. Bak gitti onlar. Böyle minnacık bir yumurta gibi, sonra bir yerde duruyor. Böyle büyüdükçe birbirlerinden ayrılıyorlar. Bu ne kadar ilginçmiş. Ben bunu hiç bilmiyordum. Ben de öğrenmiş oldum. Bunu da değiştirelim. Hemen değiştiriyorum. Bu ne? Fasulye mi? Bu olsun. Sulayalım. Evet, bu bir fasulye. Ay çok güzel çiçek açtılar. Fasulyenin çiçeği gerçekten böyle. Aa, bezelye mi bu? Bezelyeymiş. Çok lezzetli olmalı. Çok severim ben, biliyor musunuz? Böyle yaprağı kuruyunca yeni tohum bırakıyor oraya işte arkadaşlar. Bunlar da mevsimlerimiz. Aa, mikropları hiç incelemedik biz uzun zamandır. Şu mıknatısı da kullanacağım. Bak bak nasıl birbirlerine doğru geliyorlar. Bakın bakın bakın. Kendi kendilerine ya birbirleri çekiyorlar böyle işte. Mikroplar böyle çoğalıyor arkadaşlar. Sakın elleriniz pisken ağzınıza falan götürmeyin, gözünüze sürmeyin. Hasta olursunuz. Bakın böyle dev mikroplar oluşur işte. Çok korkunç. Gerçekten bunları vücudumuza girdiğini düşünemiyorum ben. Hiç istemem arkadaşlar. Dev gibi baksanıza.
Of kocaman. İkisi birleşmiyor, patlıyorlar sonra. Bunlar bizim vücudumuza giriyor işte. Dikkat etmeliyiz o yüzden. Her yeri ellememeliyiz, pis şeylere dokunmamalıyız. Marketten, parktan, bahçeden geldiğimizde hemen ellerimizi sabunlamalıyız. Ay, mor üç gözlü bir şeye dönüştü resmen. Bak bak onu itekliyor bak. Birbirlerini de itekliyorlar. Değişikmiş bu mikroplar. Yani bir tane daha var bu kırmızıdan. Bak bundan bir tane daha vardı. Dev gibiler. Arkadaşlar işte bu mikroplar da böyle. <laughs> Bubucum sevindin mi? Sevindiğine sen sevindiğinde ben de seviniyorum. Bu da bizim büyüteçimiz. Bak böyle inceliyoruz işte. Şuna biraz gübre ekleyelim. Bak gübre ekleyince de filizlendi hemen. Nasılsın Dudu bugün? Sizi mutlu görmeyi çok seviyorum. Hadi size yaş pasta alayım. Bugün doğum günü olsun birinin. Bugün Bubu'nun doğum günü olsun mesela. Hayır hayır buraya. Gel Bubucuğum, bugün doğum gününü kutlayacağız. Sana çilekli süt de koyacağım ben. Al. Herkes otursun bir yerlere. Otursana tavşancık. Oturtamadık ya tavşancığı, zorla oturttuk. Pandacığım sen de buraya otur. Sen de buraya otur. Sizler de buralarda bekleyin bir dakika. Tek ayak üstünde bekliyor bak timsah. Herkese pasta vereceğim. Bugün Bubu'nun doğum günü. Doğum günü kutlu olsun Bubucuğum. İyi ki doğdun Bubu. Mutlu yıllar Bubu. Bubu'nun doğum günü olduğu için ona bir tane de çikolatalı süt hediye edeceğim arkadaşlar. Al Bubu, afiyet olsun. Bak yemek yedikleri zaman masa pisleniyor ve hiç kimse temizlemiyor. Çok ayıp size. Şu pastayı da şuraya koyalım. Bak koyulmuyor. Al hadi sen ye. Afiyet olsun. Ama masanız çok pis. Masanızı temizleyin. Bubu gel senin ellerini de yıkayalım, arkadaşlarına örnek olsun. Dişlerini fırçalayalım.
Arkadaşlar her yemekten sonra, özellikle tatlılardan sonra mutlaka ellerimizi yıkamalıyız. İyice sabunladın mı? Aferin sana. Al bir de kurula. Hı? Kurula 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 ama yere atma. Bak buraya geri dönüşüm kutusuna atıyoruz.
Babubi bababu apuki
Tamam. Bubu'ya bir tane de şeker alayım ben.
mima mima babati.
Çocukların hepsini çok seviyorum ben arkadaşlar. Bak parka gitmek istiyormuş Dudu. Hadi hep beraber parka gidelim. Burası da plastiklerin olduğu yer. Hep beraber parka gidiyoruz. Ay yumurta var burada. Olmaz, yumurtasız gidemem. Yumurta ne kadar sağlıklı bir bilseniz her gün mutlaka yersiniz yumurtanızı. Hadi hep beraber parka gidiyoruz şimdi. Bak o masa pis kaldı tüh. Neyse. Dudu buna binmek istiyordu. Bin Duducuğum madem binmek istiyorsun. Sen kayacaktan kayabilirsin eğer istiyorsan. Bizim bir tane salyangozumuz vardı. Nereye gitti o hayvancağız? Nerede o bilmiyorum. O da top oynuyor. Kaçırdınız değil mi o salyangozu? Oynadınız mı? Ne yaptınız hayvanla? Aa işte buradaymış. Çok sevindim onu gördüğüme. Demek ki meyve yemeye gelmiş herhalde. Hadi sizin için spor zamanı. Aa resim yapmak istiyormuş. Olur. Yapalım. Ben de seviyorum resim yapmayı. Hepsini de boyamışız ha arkadaşlar. Şu uzaylıyı boyayalım madem. Gezegenler var değişik değişik. Mesela gökyüzü böyle mavi olsun ama arkası da simli olsun istiyorum ben. Aynen böyle. Şu gezegen koyu mavili yeşilli olsun. Böyle açıklı yeşilleri, koyulu yeşilli falan. Ay yanlış boyadım. Orası mavi olsun tekrardan. Böyle içi de böyle değişik bir renk olsun. Uzay aracımız grili ve kırmızılı olsun. Böyle gri olsun buraları. Metal rengi. Şuraları kırmızı olsun. Kanatları ve kuyruğu ve önü. Ortası da turuncu gibi bir renk olsun. İşte böyle. Camı da böyle açık mavi olsun. Aynen bu şekil. Yıldızları da şöyle altın sarısına boyayacağım ama sarıya da boyayacağım. Bir dakika, sarı rengim nerede?
Tamam, tekrar altın sarısı yaparız onları. Altın sarısı sim istiyorum. Aynen bu şekil. Şurada da büyük bir yıldız var. Bak o gözümden kaçmış. Nasıl gözümden kaçar? Şunlar da şöyle rengarenkli bir şeyler olsun. O şeyin rengini değiştireceğim. Şurada değişik bir gezegen sanki. Şurası değişik bir gezegene benziyor. Böyle. Ve şöyle. Tamam. Ama buraya bir tane de şey yapalım. Şöyle nokta nokta olsun burası da. Şu dışı da nokta nokta olsun. Biraz da ortaya da sim dökelim. Şöyle. Aa, ne kadar güzel oldu. Altından da siyah dumanlar çıksın ama ışıltılı siyahlar olsun bunlar. Bir dakika, ışıltı ekleyeceğim onlara. Altın sarısı ışıltılar. İnanılmaz güzel oldu bence. Çok beğendim. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz bana bir like atın. Ben de anlayayım beğenip beğenmediğinizi. Eyvah, onun rengini değiştirdik. Ne renkti o renk ya? Şu renk miydi? Bu renk miydi? Bu renk olsun aynen. Tamam. Ben çok beğendim resmimi. Siz de beğendiyseniz eğer lütfen bana bir like atın. Ne kadar yakıştı oraya değil mi? Penguen beğendin mi? Bak fırlatıyor defteri, bak bak bak. Gel şuradan bir patlıcan adam yapalım. Aa, çöpe attık yanlışlıkla, tüh. Patlıcan. Patlıcan adam. Patlıcan adam. Gözlük takacağım ben patlıcana. Bir tane de şapkaya da çiçek. Mor çiçek. Çok yakıştı. Bir elde böyle olsun, bir elde böyle olsun. Ya çok güzel. Hatta ikisi, yo böyle güzel güzel. Ağzı da işte böyle. Keşke burnu da olsaymış. Bakın. Bakın şunun şirinliğine bakın. Işıl ışıl da gözlüğü var. Çok beğendim. Çok beğendim. Kayacağa gitmek istiyormuş. Ah. Aa, önünde durduğu için kayamıyor ve çok sinirlendi. Bak. Bak şimdi o orada duruyor. Bu sefer baykuş sinirlendi. Kaysana. Kayamıyorsun değil mi? Aa, nasıl kızdı? Bakın çok kızdı. Tamam tamam, kızmayın birbirinize. Güzel anlaşın. Al.
Aa, bunlar beni bekliyorlar. Onlara spor yaptırmam için. Salyangoz. Bak penguenle tanış. Penguen ona iyi davranır mısın? Korktu, hayvan içine saklandı ya. Aa, öyle mi sevilir? Havaya atıyor hayvanı. Kaç kaç salyangoz, gel ben seni şuraya saklayayım. Sen şurada saklan. Saklansın orada arkadaşlar. Bak sana meyve de koyacağım salyangoz, al. Sen bunu ye, orada onların yanına gitme. Bu çocuklar yaramazlık yapıyorlar çünkü senin canını acıtmasınlar. Oo, harika domatesler, mavi çilekler. Ah, eminim çok lezzetlidir. Şapka istiyormuş. Ben sana şapka vermez miyim? Al. Çok yakıştı bence. Bir de şunu deneyelim. Bu da çok yakıştı. Dur sana yeni kıyafet de giydirelim, bekle. Değişiklik olsun, şu çok güzel. Tamam, çok beğendim. Bubucum çişin geldi mi? Çişini yapıyor. Ellerini de sabunla lütfen. Aferin, ellerini sabunlamadan sakın çıkma. Daha çişi bitmemiş ki. Tam o çişini yapsın. Biz Dudu'yla beraber iksir yapmaya gidelim mi? Allah, ne iksirler var, ne iksirler var. Harika. Alın size görünmezlik iksiri. Bakın gözlüğü ve şapkası görünüyor. İksirimiz kalmadı. Bu da kahkaha iksiri. Yerde yuvarlana yuvarlana gülüyor. Çok güzel. Yaşlılık iksiri. Nasıl da yaşlandı. Bak. Yaşlı amca böyle dans edebilir mi bastonunu fırlatıp? Nasıl bir yaşlısın sen? Ya çok bu garip bakışları var. Al sana buzlu bir iksir. Tir tir titrersin işte öyle. Resmen buz tuttu. Al o zaman ateşli bir iksir. Bu da çok sıcak olmalı. <laughs> İyi yaşa. İyi yaşa, iyi yaşa. Çok yaşa. Wow, wow. O da yapıyor bakın. Resmen bir zombiye dönüştü. Wow. Ağzından salya akıyor. İğrenç. Hiç beğenmedim ben bunu.
Al sana yeşil bir kaplumbağa, tipine bak. Ya da turuncu bir balık. Ya seni akvaryuma koyarım, çok tatlı oldun. Rengarenk Dudu geldi. Rengarenk Dudu geldi. Arkadaşlar Dudu'yu normale çeviriyoruz artık. Yeter bu kadar eğlendiğimiz. Hadi şimdi bir tane iksir yapalım. Şu iksirimiz kalmamış. Yok almayacağız. Hayır, almamıza gerek yok. Yapmayı biliyoruz biz. Şu dönen iksirden yapacağız. Bak bundan. Yapmayı biliyoruz. Para vermemize gerek yok ki. Hemen bunu böyle ezelim bir güzel. Toz haline getirelim. Bunu da böyle fız suyunu çıkartalım. Bunu da böyle kokusunu çıkartalım. Bunu da içine. Bunu da çıkartıp içine. Altı bakın olmaya başladı bile. Altını yaktığım zaman tamamen beyaza dönüşecek. Çıkan bulutlara bakın. Oo, çok değişikti. Tamam. Şu renkli iksirden de kalmamış. Bir tane de ondan yapacağım. Hangisiydi? Şu rengarenk olan iksirden lazım bana. Şundan. Bak bunda çiçeğin kokusunu çıkartacağız. Bu yaban mersinin suyunu çıkartacağız. Nanenin de tozunu yapacağız. Nane tozunu yaptık. Size anneniz evde nane çayı yapıyor mu arkadaşlar? Çok sağlıklıdır. Ben çok severim. Tamam. Harika olacak. Bakın rengarenk dumanlar çıkmaya başladı bile. Çok heyecanlıyım. Tamam. <laughs> Heyecanlanıyor. Aa, kıyafet giymek istiyormuş. Olur, giydiririm ben sana. Bundan mı istedin? Bundan istedi, evet. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen videoma bir like atın ve kanalıma da abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.